Gelir mi?
Ee, ve sonrasında dolaşıma geçtim işte dedi.
Aa, Grok, Grok tecrübe.
Beni...
Ne dersiniz?
Abi rüyamda bile olmaz öyle diyeyim.
Totem.
Şey, vallahi rüyalarda
Hafta içi oldu abi.
Hangi hafta içi?
Hafta içi şeyde o üçüncü parti turnuva dediğin.
Ha, orada olur. Orada olur. Burada
Yok
orada olur abi.
olmaz. <laughs> Orada olur.
canım, o orada da olur, burada da olur.
Orada her şey olur.
Ama bir ara oynanıyordu
O
Saber Tank falan görürsün.
abi. Ya ne çabuk unuttun.
orada ama
Üst koridor Benedetta Grok eşleşmesi. Benedetta böyle hopluyor zıplıyor, Grok bir vuruyordu ağzına, Benedetta yamulup kaçıyordu.
Allah Allah. Abi eskiden oynanıyordu.
abi yer değiştirdiler dediğimiz için bence Aksu direkt çekti onu.
Katılıyorum.
Sıkıntı yoktur diye düşünüyorum.
Öyle.
Bence net. Ve ben bir şey söyleyeyim mi? Asmo'dan da almak için yapılmış bir seçim. Bence öyle.
Abi bir şey demek istiyorum ya bu
Asmo'dan.
Evet.
no, no
Asmo'nun Gro'u iyi ya.
O Grok'a karşılık Hylos.
Asmo'nun Gro'u bayağı iyi ya.
Yaz bak mesela şey tam tersini görürüz. Rakip Hylos aldıktan sonra sen Grok çekerse, Grok aldıktan sonra e, Hylos'un çekilmesi bu meydan okuma.
Biraz ters oldu değil mi? Aynen. Normal şartlarda.
ya abi Benedetta'sını alsın ya.
Ama ilk maçın rahatlığı var şu an. Şu, şu an Papara Supermassive şimdi Beşik...
Ne? Rahat mı?
Hayır o anlamda değil.
Ha.
Beşiktaş iki sıfır kaybetti, onlar kazandılar ya.
Ha, evet.
Lunox'u yendiler ya.
Garantiledi, evet.
Triggerlandı ya, triggerlandı.
Lunox'u yenmenin verdiği bir rahatlık var şu anda.
Nvidia geliyor.
Ya Johnny o konu hakkındaki yorumlarını söylemedim bu arada. Araya bizi kızıştırdın.
Johnny, Johnny onu hafta içi tekrar tekrar izleyip V A R'a götürüp sonra şey yapacak.
Kendini hiçbir şey demedin. Johnny Liz.
Evet, Supermassive an itibariyle bir önceki maçla beraber
Rejim çok teşekkür ederiz. Güzel bir bilgilendirme. Bir
Onu diyorum.
playoff'ları garantilemiş bulunmakta. Elenen takımlarla Beşiktaş Esports ve şu an sahnede gördüğümüz Cold Flame oluyor.
canlı bilgilendirme bu.
Evet.
Alttan çıkaracaksın aslında bunu var ya. Alttan banner olarak geçseydik bunu.
Şok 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 falan.
Coldplay'in maçtayken elendiğini <laughs> haberini alıyor.
Ortaya maçtayken elendi. Elendiği bilgisi geliyor.
Evet, Claude ve Harit yasaklamaları geliyor.
O da ceza almışlar gibi gözükür o zaman da ama.
Nişancı pozisyonunda yani Moskova oynanabilir hala. Çok sever Shao.
Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bence Shao yine şeylere gidecek.
Y S S'lere mi?
<laughs> Yani Shao S S, Shao Helcurt, Shao işte ne bileyim Sisi falan. Ben asla düz bir nişancı alacakmış gibi hissetmiyorum ya.
Oo, Helcurt.
Yine Joy gitti.
Ya o tarz bir şeyler gelir bence.
Son Reva bu arada şey Minstar falan filan da oynuyor. Yani Ruby, Minstar, gerçi Ruby yasaklı ama Minstar'a da gidebilir isterse. Gatot belki oynayabilir.
Bence daha iyi olabilir savaşları için de. O zaman da biraz hasar mı azalır acaba diye bakıyorum.
Gatot yalnız sol tarafa da çok yakışır ha. Düşünsenize. Hylos ulti açıyor. Gatot atlıyor.
Shao'ya mı ver?
Terizla atlıyor.
Shao'ya Gatot.
Şeyde ee, Valentina'da Grok'tan ultiyi çaldı. Kafa attı. Öf! Ölüm alanı.
Hmm.
Claude oraya çok güzel olmuş bu arada bu komboda. <laughs> Bayağı döndürmüş işlerini yani.
Bayağı tatlı olurdu.
Şimdi son yasaklama bir gelsin. Görelim.
Şey mi yazık? Moskova mu yasakladı? Bence daha farklı bir kahraman. <laughs> Ne?
One One
Hafta içi şey dün dün oynanıyordu şeyde.
oynandı.
Hmm.
M P L'de oynanıyordu One One. Ayda, Endonezya'da, e, Endonezya'da.
Hafta içi şeyde oynadı. Turnuvada da oynandı.
Son dönem bu arada Wanwan bir tık daha böyle alttan alttan konuşuluyor.
Ha.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Geçen hafta şey Maitra bahsetmişti.
Kalkan veren kahramanlardı ama ya.
Aynen. Ama ben mesela hala çok bayılmıyorum Wanwan'a durum olarak. Biraz daha sanki ya bir buff
Ya
Main.
lazım ya biraz şey lazım.
sersemletmesi yok.
Efe neyi yok?
Kim kesecek abi Van Van'ı?
Main'i çekti Beatrix.
Nasıl yani? Ha şey rakipte sersemletme yok anlamında mı?
Şu anda eğer evet.
Yok, Wanwan'ı kesmek kesmemek değil. Ya Wanwan'ı bir noktaya getirene kadar bir şey gibi. E, Leslie gibi bir şey yani benim gözümde o.
Leslie kadar değil ya Leslie.
Ben de aklımdan geçiyorum. Leslie Mia Layla gibi bir şey şu anda ya.
Tık. Gibi bir şey. Ha belki biraz daha olabilir.
Leslie birazcık daha hani böyle kullanılıyor gerçek hasar falan.
Aynen. Aynen.
Bence Leslie artık suikastçıya evrilmeye başladı abi ya. Tamam silahı var, silahıyla vuruyor ama hani uzayan oyunlarda dakika on beşten sonraki oyunlarda bir suikastçı.
Ver Benedetta tamam ya. Ver Benedetta.
Heh, tamam. Biz de bunu bekliyorduk zaten.
Seçim oranı ve kazanma oranı aynı mıymış?
Main geldi.
Garip.
Öyle bir kahraman işte.
yüzde yirmi iki kere seçilmiş, yirmi iki kere de seçildiklerinde kazanmış.
Yok, o bir tanesi oran, bir tanesi seçilme sayısı.
Öyle bir kahraman.
Yani şey
Tamam onu diyorum işte. Seçilme ve kazanma oranı. Birisi seçilme oranı.
seç, görmedim kaç kaç kaçtı?
yüzde yirmi iki nokta iki, yüzde yirmi iki nokta iki. Yani yüz seçimin yirmi ikisinde seçilmiş.
Tamam. Onda dördünde kazanmış.
Seçildiğinin de aynen, ha aynen.
Beşinde ya da.
Abi Nathan hakkında ne düşünüyorsunuz?
O, o da
Ben bayılırım vallahi, sıfır sıkıntı. Ben çok severim Nathan. Keşke daha güçlü olsa eski günlerdeki gibi.
Evet.
eskisi kadar güçlü değil. Yine çok beklemek durumunda. Yani çok kolay aktif olamıyor Nathan. Ama yani oyunun sonunda da her zaman şey var.
Onun bir şeyi var.
Gücü var yani.
Büyü mü, fiziksel mi? O da konuşulması gereken bir konu.
Büyü.
Büyü ya.
Ya belli olmuyor abi.
Cennet tüyü falan.
Ya da şey de yapabiliyor. Karma da e, yapabiliyorlar.
Ha o da olabilir.
Yarı e, fiziksel, yarı büyü. Bu arada galiba bir remake mi olacakmış?
Öyle konuşuldu. Bakalım.
Bandit'te.
Nathan alınmaz diye. Ya tamam. Benedetta'yken
Gerek kalmamış. Okey. Yok şey seçimlerde bir sıkıntı yok. Belki bir oyuncu falan düşmüş olabilirdi ama gayet okey kompozisyonlar şu an.
nereyi beğendiniz?
Bakalım. Ya kitle
Ben çok
İsimler kapalı ama.
kontrolü ve şey açısından, alan kontrolü açısından sol tarafı beğendim.
eşit.
Onu söyleyeyim. Ee, ve o alan kontrolünün içerisinde iş yapabilecek iki tane kahramanları da var. Menzili koruyabilen bir kahraman, içeri kapatabilen bir kahraman. Yani Benedetta ve e, Nathan. Ee, diğer taraf da çok benzer şeyleri yapmak istiyor ama sol taraf sanki daha iyi gözüktü bana.
Ya alan hasarında katılıyorum. Daha doğrusu kontrolünde ben de katılıyorum ama ben mesela çok yakınım ya. Yani Beatrix'in de iyi bir pozisyon bulduğunda şov yapmaması için hiçbir sebep yok gibi yani.
Ya şey değil bu arada, uçurum yok arada.
Evet evet.
Ama daha çok beğendim. Yani yüzde elli beşe kırk beş.
Aynen aynen. elli beşe kırk beş aynen çok katılırım buna.
Daha güzel de minyonla savunabiliyor aynı zamanda. Ya geri
O da var.
Kim?
düştüğünde Beatrix işte bombalı ultisiyle, ya dört farklı ultisi var.
Şey.
Bomba ultisiyle birlikte gönderip gönderip şey yapabilir.
Ya da böyle tarıyor ya.
Minyonları da tutabilir.
Bakalım.
<laughs> Keşke onu gösterseydim.
Merak ediyoruz ve günün ikinci serisinin ikinci mücadelesine geçişimizi yapıyoruz. Grok'un da milyonların ne kadar güzel dondurduğunu da gördük. Ee, Cold Flame kazanmaya çok yakındı ama o işler o kadar kolay olmadığını Papara Supermassive gösterdi. Bakalım günün ikinci seri, serisinin ikinci mücadelesinde skor ne olacak? Cold Flame elendi. Artık ligde ligi sonuncu olarak bitirdi.
Evet.
Beşiktaş Esports'ta aynı şekilde lige veda eden takım oluyor.
Şimdi burada Akso bir pozisyon deneyecek. After Dark'ı indirme ihtimalleri vardı ama o geriye doğru çekildi. Asmo da takım arkadaşını hemen koruyor. Tabii fena bir takas olmamasına rağmen burada Kazumi'nin daha iyi canda kalması daha önemli. İki seviye avantajını da erken aldılar. Seki yaklaştı. Akdeniz verilmeyecek. Asmo ciddi miktarda hasar alıyor ve yani burada ilk kan Nolan'a gidecek. En istemeyeceğiniz pozisyonlardan bir tanesi. Gerek var mıydı? Çok yoktu ama sanırım rakip ormancının rotasyonu da e, net anlayamadılar o anda. Gelip gelmediğini. After Dark base'e dönüyor.
Seki ormanı çaldı, çalamadı değil mi? Moji daha hı hı.
Yok, Moji dörde daha yakın. Hatta Seki biraz tempo geride kaldı bununla beraber.
Ritmi kaçırdı.
Hı hı. Ama orta koridordan skor geldi ya. Bence kabul edilebilir. Zaten amaç dört olup çoğunlukla skor almak. Skor alıp dört olacak bu sefer yani.
<laughs> Evet.
Ve skor garantilenmiş oldu. Asmo yine biraz zorlamak istiyor. Seki'yi gördü. Ama yani Benedetta bu arada e, ciddi fark açacak. Bir seviyeye yaklaşabilir o fark. İkinci kampa doğru da gidiyor.
Oo, Moji. Kaçar ya, kaçar. Orada yani zaten genellikle kampın büyüğünü almak önemli olandır. Büyüğünü aldı Moji. Hemen hızlıca uzaklaştı. Diffie yukarıda hasar vermeye çalışırken hızlı bir şekilde pozisyonu değiştiriyorlar. Moji burada ormanlarının dönmeye devam ederken Diffie'nin Grow'u birazcık orta oyunla başlar gibi ya.
Evet. After Dark orta koridoru Asmo'ya bırakacak ve Seki'yi birazcık zorlamak istiyorlar. Kaplumbağa geldi. Burada Seki üstüne doğru gitmek istiyor Moji'nin.
Oo, çok hasar yedi.
Yalnız Moji büyük sıkıntılarda. Hayatta kalması imkansıza yakın ama gitmeden yine de kaplumbağayı aldı.
Çaldı. Çaldı.
Yani o son dokunuş ilk maçtaki belki de Lord'u biraz affettirmeye yönelik.
Abi o birazcık daha şey çaldı dedim ben fark ettiysen.
Evet.
Hani o canlıyken o çalmış oluyorsun <laughs> artık yani. Geldi aradan aldı.
Sen başlamış olabilirsin ama rakibin de o.
O rakibin de abi o canla tekrardan dönmek büyüklük ister. Adap ister.
Edebisler.
<laughs> Aynen öyle. Gitti. Almayı başardı Kaplumbağayı. bir sıfır skor döndüler. Kaplumbağayı kaybederken Kazumi ultisini kullandı. Ya Cold Flame'in aslında savunma tercihleri de çok iyi ya. Lila var, Beatrix var. İşte bir yandan Grok duvarı var. Akso içeri doğru girdi.
<laughs> Oy.
Işınlanmasına gönderdi. Doşlamaya çalıştı ama karşılıklı ışınlanmalar veriliyor.
Aa! <laughs>
Akso burayı güzel oynamıştı ama devamını getiremedi takım arkadaşları. Pozisyonu görmedi Akso. Havaya doğru kaldırdı. Seki içeri doğru girip After Dark pozisyondan uzaklaştırdı. Hylos ultisi, Diffie'nin ulti birazcık yanlış yere giderken Moji ultisini bıraktı. Seki acaba çıkabilecek diye baktığımızda Asmo güzel yavaşlattı.
Asmo çok önde.
Saldırı hızlarını yavaşlattı ama yeterli olmadı. Shayo ultisiyle beraber hasar vermeye çalıştı ama ultisi alanından dışarı çıktığından dolayı bozulurken Cold Flame üç skora imzasını atıyor.
Evet. Ya altınlara bakıyoruz bu arada Murano.
üç skor...
Orta koridor beş yüz altın fark. Diğer tarafta neredeyse bir eşitlik var. Bütün koridorlarda çok ciddi bir üstünlük kurulmuş değil.
Middiff mi diyorsun?
Yani mid diff demiyorum da para orada birikti diyorum daha çok.
Heh.
<laughs> Arada yanlış anlama olmasın.
After Dark çok ııı, kötü pozisyonlarda kalıp üste dönmek zorunda kaldı mesela oyunun başında.
İşte o ortada falan dürtüp base attırdıkları.
Ha oradaki hı hı, o oyunun başında üste atması birazcık e, onları canın, canını sıktı. Ama Valentina Lila'dan güçlü mü? Tartışılır ama Valentina burada çalabileceği Chou ultisi var, Grock ultisi var. O sebepten dolayı Valentina'nın kendisinin hasarından <laughs> çok birazcık daha at, çalacağı ve yaratacağı pozisyon ultisi önemli.
Valla bence en güzel çalabileceği ulti şu anda Kazumi'nin ultisi. Hani onun dışındakiler de iş yapabilir dönem dönem ama hani kim desen direkt Kazumi ya. Fight'te iki kere yaşayabilmek, işte full cana dönebilmek falan daha güzel olacak. Ve Kaplumbağa'ya doğru geçişimizi yapacağız Asmo. Rakibi birazcık dürtmek istiyor. Akso ile beraber burada kıstıracaklar. Kutsi yaklaştı. Akso da hemen ittiriyor bu pozisyonda. Moji başlayacak Kaplumbağa'ya. Kazumi hazırladı yeteneklerini. Akso arka tarafta After Dark'ı zıplatmak istiyor. Burada ulti kullanım gelir mi tam olarak emin olamadım. Moji'de kalan bir tane kaplumbağa var. Sersamet ve After Dark'ın üzerinde. Hemen rakip ultiyle beraber geriye doğru çekildi. Kazumi kaçmaya çalışırken onu da rahatlıkla Moji alacak. Bir de üstüne Akso'dan bir zıplatma. Kendini hayatta tutabilir mi? Takım arkadaşları son kez ona bir kalkan yapmaya çalışsalar da yani herkes bir can.
Of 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 of.
Diffie bir can, Seki bir can.
<laughs> Herkes üste dönüyor.
Akso düştü ve kulelerden altınlar gidecek.
Alt koridorda bir de Shayo da güzel e, kuleden altın almayı başardı. Sonra geride durmak zorunda. Shayo deli gibi kuleye vurup altın kastı. Yani bu yapılan savaş e, Papara Supermassive'in geriye dönüşü diyebiliriz. Aradaki altın farkı iki binlere direkt çıktı. İşte bir savaşın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Sonra Eva bir anda pompalıya döndü. Moji bence korkmuştur orada. Seki After Dark yakalamaya çalışırken Akso ultisiyle birlikte e, Asmo'yu geri doğru attı ama Asmo orada ultisinden beraber çok çıkacak. Hani çok doğru bir ulti olmayabilir. Buradaki savaşı dağıtmak zorundalar. Akso After Dark'ı peşine düştü. Yani hocam şu anda durumu bence birazcık toparlamayı başardı Sup. Hemen hızlıca orta koridora hasar vermeye çalışırken Diffie pozisyona dahil olacak. Ultisini attı. İyi bir ulti değil. Diffie burada pozisyonu birazcık zora soktu. Akso hemen üste dönerken Beatrix ultisiyle beraber pozisyon denedi. Yani altın farkı dediğim gibi iki bin bantlarına ulaştı. Teliza yukarıdan kule açıyor.
Kutsi kuleyi açtı.
Kulelerdeki etkinliklerini de kaybettiler.
Oho oho. Evet.
Yani yapılan bir savaşın etkisi.
Vallahi yavaş yavaş gelecek işte. Papara Supermassive'in amacı bunu daha iyi bir e, pozisyona dökebilmek.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun zaten dediğimiz gibi playoff'lar onlar tarafında garanti. Ve garanti olduğu için de şu anda çok rahat, çok keyfi de bir oyun oynayabilirler.
Of, çok iyi attı.
Ulti geldi Akso'dan. Kule altına bir servis denemesi var. Diğer tarafta Kutsi ışınlarıyla beraber hemen geri çekilmeyi başardı. Kendi ultisini henüz kullanmış değil. Aslında orada denemek de bir düşünce olabilirdi ama yapmadılar. Shayon'un geldiğini anlayamamıştı Akso.
Ya ne gerek var?
Akso Shayon'un geldiğini anlayamadı. Çalıdan kaçarım diyordu. Çalıda görünce o da ışından attı.
Korktu. <laughs> Ya hiç gerek yoktu bence.
<laughs> Aynen.
Ölmezdi de ışınlanmayı bu, bu dakikalarda vermemek lazım.
Katılıyorum.
Çok önemli çünkü.
Hele bir de kaplumbağa geliyor falan yani.
Mesela ha kaplumbağa geliyor, savaşta birisini atman gerekecek ve sen yüz yirmi saniye boyunca onsuz olmak zorundasın.
Ve alt koridorda kaplumbağa alınırken kule almak istiyorlar ama çok geç kaldılar kuleye vurmak için. Sonra minyonu geçittirmek zorunda kaldı. Alt koridora hemen hızlı bir şekilde Hylos'la beraber Benedetta dahil olurken Shayo minyonları tutmaya devam ediyor. Arkada After Dark yakaladı Grok ultisiyle beraber Seki'yi. Burada yarıklarıyla birlikte pozisyondan çıkarken Asmo yavaşlatmasını Akso'yla beraber Diffie'ye veriyor. Diffie daha sekiz seviye ulaşamamış durumda. Tecrübe koridoru olarak birazcık geride olduğunu da söylemek lazım. Asmo bırakmadı. Yani üste kadar kovalayacak gibi Asmo. Oh!
Yüksek ihtimalle.
Çok iyi duvar.
Asmo güzel şekilde kıstırıldı.
Çok iyi duvar.
Diffie'den gelen iyi bir tane duvar var. Arka tarafta son bir korkutma ve ultiyle beraber <laughs> dokunuşu da Kazumi'ye bırakıyorlar. Yani bu kadar önemli bir kill'in tabii verilmesi böyle bir dakikada e, biraz kritik.
Çok kritik ve yani hiç gerek yoktu Asmo.
Yani çünkü yani kule baskısı verip bir kule daha alma ihtimalleri vardı. Aa, Shayo.
Işınlanma aldı.
Neredeyse tamamlıyormuş orayı.
Ya hocam bir de şöyle bir şey var. Birazcık e, uf Seki çok iyi girdi. Moji arkaya çıkmaya çalışırken After Dark güzel hasar verdi. Şunun da ultisini çalmayı başardı. Aksu geri doğru çıkacak burada. Tabii ki zorlamak kolay değil. Skor olarak altın olarak gerideler. Ya Asmo birazcık şey yaptı orada. Birazcık hani arandı denmez de birazcık da ne denir?
Arandı.
Onun kibar halini şimdi yanlış bir kelime kurabilirim.
Şova mı dökmeye çalıştı diyorsun rakibi?
Rakibi birazcık şey gördü.
Küçük gördü.
Evet. Yani öyle bir pozisyon normalde yapılmamalı.
Evet, ya küçümseyebilir canım. Oyuncular bunu yapıyorlar dönem dönem. Kimi cezalandırılıyor, kimi cezalandırılmıyor. Bu sefer cezalandırıldığı versiyonu gördük.
Eski...
Alt koridorda tabii güzel bir push var. Üst taraftan kule gidecek.
Hı hı.
Ee, alt koridoru iyi zamanlayıp iyi tersine rotasyon verildi Moji ile beraber.
Şöyle görüş veriyor ultisiyle beraber çalının görüşünü aldı. Diffie ile beraber Seki konumu ifşa oldu. After Dark Grok ultisini çaldı. Asmo orada kalacak mı? Hayır. Arkada Diffie ultisiyle beraber giriyor ama buradaki savaş Diffie'nin ölümüyle birlikte sonlandı. Lord'a on saniye var. Lord'a on saniye varken Diffie'nin olmaması büyük bir sorun olabilir. Hızlı bir şekilde Lord'a başlangıç yapacaklar. Burada Nolan rakip ormandan yine bir şeyler çaldı. Arka tarafta Lord'un e, pozisyonuna sekerken After Dark az önceki maçın hatasının aynısının yapılmaması için Seki'nin konumunu işareti yere doğru çıkmaya çalışıyor. Nathan orada yere doğru sabitleyebilir mi? Hayır. Hızlı bir şekilde yere çıkarken Asmo. Aksole son Revan'ın gelişinden geldi. Şu ulti atabilecek mi? Hayır. Seki hala içeri girmenin yollarını arıyor. İçeri doğru sokmadılar. Arkada yakalayabilirler mi diye baktığımızda Azcan'la Kayri doğru kaçmaya çalışıyor. Hasarını verdi. Diffie'den ulti gelebilir diye baktığımızda After Dark ışınlanması beraber çıktı. Hylos ultisini açıyor. Geri doğru çıkmaya çalışırken Akso ultisiyle beraber Kutsi'yi gönderdi. Skor da eşit geliyor. dört dörde gelirken arka tarafta Diffie Benedetta'yı çok iyi yakaladı. Benedetta'nın olmaması Lord'un önünü açamayacağı anlamına gelirken burada Lord üst koridoruna ilerliyor. Moji'nin bu Lord'a yetişmesi çok zor be.
Evet. Şimdi orta koridordan kule çok rahat alınacak. Artık oyunu biraz daha hızlı bitirmek istiyorlar. İlk oyunda yapılan hataları yapmamaya çalışacaklar. Kule altında tekrar bir deneme gelmemeli. Minyon dalgası zaten temizlendi. Tabii burada Lilia'nın da sonra Van'ın da çok büyük etkisi var Beatrice'le birlikte. Seki Bekleyecek ön tarafta kaldı. After Dark'tan bir ufak dürtme.
Oo, güzel deneme. Güzel deneme.
Problem yok. Üst tarafta da Kazumi minyon dalgasını temizliyor.
A
Şimdi Lord'la eş zamanlı orta koridor getirmeye çalışıyorlar ama Lord yani sıkıntı oldu, orayı boş bıraktı sup kadrosu.
Atabilir. Akso bir hata yaptı. Yere doğru sabitlenince hemen öldürülüyor. Bak Papara Supermassive'in sorunu ne olacak biliyor musun? Ben sana hemen söyleyeyim. Bu arada Asimo içeri doğru ultisiyle beraber üzerlerine koştu. İkinci kuleyi de açıyorlar. Arkada sonra var sersemletilirken hemen kayma yeteneğiyle beraber uzaklaşıyor. Minyonlar geldi. Büyük minyonlar bir dalga daha geliyor. Bu dalgayla birlikte belki bir üst kulesi zorlanabilir. Kulenin patlaması yok. Üst koridorda ona baktığımızda kulenin patlaması yokken ikinci gelen minyon dalgasıyla burayı Moji dağıtıp açılabilir derken After Dark pozisyona girdi.
Oy, After Dark'a bak.
İlk önce sekiz düşecek buradaki pozisyonda diye baktığımızda hayır, Alçağına kaçarken Diffie After Dark tarafından zorlanmaya devam ediyor.
Kulsi'den çok iyi ulti.
Kazumi geri doğru çıkarken Teriza skoru altı. Kule düştü. Aksu geri doğru After Dark'ı attı ama Aksu düşen isim oluyor. Burada skoru aldılar. Devamında Şayon'un girmesi, hasar vermesi Seki'nin içeri girmesine sebebiyet verdi ve ikide ikisini attı. Çok garip bir savaştı ya.
Evet. Ya birazcık problematik. üçe iki bir takas var ama önemli olan şey kulenin alınmış olmasıydı.
Uf, sola kill.
Şimdi Shayon nereden aldı onu öyle hiç göremedim.
<laughs> Sola kill.
Base spam'la geldi. Yani ortada şu pozisyonun üstüne son revaya devam etse eder bu arada yani.
Ya şu cümleyi kuracağım, kurdurtmadı Papara Supermassive. Dedim savunma tercihleri güçlü. Lila'sı var işte, Beatrix'i var. Grow var, duvar örer mörer, savaşı sokmaz dedim ama bunu yani yapmadılar bile.
Hiç. Yok yani hiç öyle bir duruma gelmedi.
Evet.
Bakalım acaba nasıl bir şimdi plan izlenecek? Üst koridor biraz önde kalabilir.
Proje plan altı.
Bir proje var.
<laughs>
Asmo bekliyor rakibini. Gel, gelebilen varsa gelsin dedi. Karşılıklı base spamlar devam ederken içeri doğru Diffie'den bir deneme var. Asmo güzel zıplattı.
Uy ay ay.
Arka tarafta After Dark bir canlı geri doğru çekilecek.
Aksu öldü.
Sonrasında hemen bir Alus ulti ile beraber bütün safları ittirmek durumunda kalacak Papara Supermassive ve bu da Cold Flame için oyunun kapanışı anlamına gelebilir. Akso kaybedildi. Burada fight'ı başlatan Cold Flame'di ama Lord'a gidecek, kuleyi zorlayacak olan taraf Papara Supermassive.
Evet. Şu anda da üst koridorda olmayan üst kulelerinden Lord gidecek. Lord'u aldıktan sonra alt koridordan da minyonlar ilerliyor. Alt koridor tabii slow push'a bırakılmıştı. Orayı çok rahat bir şekilde ittireceklerdir. Shadow ultisini kullandı. Lord'u çok rahat bir şekilde alıyorlar. Yani Diffie görüş verdi ama birazcık geç kalındı. Ee, Lila üst koridordan ittirilmesi e, tabii ki iyi mi? Lord'un geç gelmesi vesaire biliyorsun. Genellikle Lord'un geldiği koridoru ittirilmez. Ki Lord hızlıca gelsin, daha fazla minyon çıkmasın diye.
Evet.
Ama kule zaten o e, kuleye gittiğinden dolayı minyon kuleye ölecek. O sebepten dolayı çok sorun değil.
Tekrar şöyle bir bakarsak alt koridora doğru rotasyonun gittiğini görüyoruz. Teşekkürler.
Önemli değil.
Burhan Bey. Ee,
Lord üstten ilerlerken şu anda
Shayo sıkıntılarda mı? Hiç sıkıntılı değil vallahi.
can çaldı, can çaldı. Akso geri doğru çıkmaya çalışıyor.
Fazla can çaldı.
Geri doğru sabitleyebilecek, sabitleyebilecek mi?
Doin.
Hayır.
Asmo ulti? Yok.
Asmo attı ultisini.
Atmadı bile.
Asmo artık kolu bıraktı. Üste dönüş atıldı ve Akso burada düşürülüyor. Skor alanında Lord ilerlerken Şişi diye de emojiler geldi.
Şiu.
Ha, çok güzel. Oyundaki en iyi emojilerden birisi tabii ki.
Şiu.
Lord üstten ilerleyecek ve burada yaptıklarını artık son bulacak. Kazumi ölen oyuncu olacak burada. Aa, ultisi varmış, geri çıktı ama yani Nathan kuleye vuruyor.
Ve günün ikinci mücadelesinde iki sıfırlık bir galibiyet Papara Supermassive tarafında. Yani Murano playoff'ları garantilemişlerdi. Bu maçla beraber de şu an tamamen kafaları rahat şekilde bir uyku çekecekler. Kendilerini tebrik edelim bir kez daha.